Hiçbir yerde yok.
Değerli arkadaşlarım, maalesef basın toplantımıza başlarken çok üzücü bir olayı takip ediyoruz.
Nasıl bir korku saldı? Ne dedi size böyle içeri içeri? Yani bu konuda yorumlar bakıyorlar. Bu önceden de böyleydi. Ben, ben, ben ne razı olsun.
İstanbul'da çıkan bir yangında
Ne razı olsun? Benden önce de böyleydi yani.
kaybettiğimiz vatandaşımız sayısı yirmi dokuza ulaştı. Bu olaydan dolayı fevkalade üzgünüz.
Onlar da onu şey yapıyor.
Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz.
Adamlar dediğim gibi herkese haklı. Herkese soruyor.
Hem adliye açısından hem İçişleri Bakanlığı açısından bütün yönleriyle takip ediyoruz olayı. Bir eğlence mekanında ortaya çıkan bir yangın. Ee, her türlü bilgi değerlendiriliyor. Çeşitli ihbarlar var. Bununla ilgili olarak da değerlendirmeler yapılıyor.
Salonun içi biraz daha
Sayın Valimiz oradadır. Sayın Cumhurbaşkanımız e, bilgi almaktadır sürekli. İçişleri Bakanımız tarafından ve Adalet Bakanımız tarafından yakından takip edilmektedir. Gözaltılar var. İnşallah e, daha fazla can kaybı olmasın diye ümit ediyoruz. Tabii ilk başta bir sayı açıklanmıştı ama binanın içinde olanlar olduğu için maalesef bu can kaybı sayısı arttı. Hepsine Allah'tan rahmet e, diliyoruz. Evet, seçimlerden sonraki ilk otuz bir Mart seçimlerinden sonraki ilk M Y K toplantımızı Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımızın başkanlığında gerçekleştiriyoruz. Tek gündemli olarak toplanmıştır M Y K'mız. Seçilen herkesi hangi partiden olursa olsun tebrik ediyoruz. Görevlerinde başarılar diliyoruz. Milletimizin sandık yoluyla kendisini ifade etmesi Türkiye'nin en büyük gücüdür. Türkiye'yi yöneten unsur demokrasidir, sandıktır. Bizim en büyük gücümüz olmaya devam etmektedir. Demokrasimiz bir kere daha bu seçimler vasıtasıyla güç kazanmıştır. Kazanan, demokrasinin gerçek sahibi olan milletimiz ve vatandaşlarımız olmuştur. Vatandaşlarımızın sandık yoluyla verdiği bu mesajlar, takdir ve uyarılarını bu şekilde gerçekleştirmeleri Türkiye'nin Türkiye yüzyılına doğru ilerlerken şimdiye kadar olduğu gibi en büyük gücü olmaya devam edecektir. otuz bir Mart seçimlerinin partimize dönük olarak mesajlarını en net, en derinlemesine bir şekilde okuyacağımızı, ele alacağımızı ifade ediyoruz. Önümüzdeki dönemde izleyeceğimiz yol ve üreteceğimiz siyasetler açısından bir dönüm noktası olacaktır. Arzu etmediğimiz sonuçların olduğu, arzu ettiğimiz sonuçlara ulaşamadığımız yerler var. Verilen mesajı, sonucun niçin böyle olduğunu, milletimizin değerlendirmesinin neden böyle gerçekleştiğini bütün boyutlarıyla derinlemesine ele alacağız. Milletimiz arzu ettiğimiz sonuçlara ulaşamadığımız yerlerde uyarılarda bulunmuştur, eleştirileri vardır, itirazları vardır. Bunların hepsi başımızın gözümüzün üstündedir. Milletin mesajını almak siyasi namusun bir gereğidir. AK Parti kurulları sorumluluğunu yerine getirecek, tüm mesajların alınacağı bir şekilde buna uygun siyasetler üretmeye devam edecektir.